Geçtiğimiz son iki buçuk üç ay içerisinde birçoğumuz evde kaldı haliyle ve bu dönemde beslenmemiz çok kötüye geçti. Ee, bu dönemde özellikle e, insanların evde canı sıkılınca kendini yemek yemeye yönlendirdi. Bu da birçoğumuzda hızlı kilo artışlarına neden oldu. Özellikle sadece kiloyla kalmadı. Diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları gibi sağlık problemleriyle karşı karşıya kaldık biz bu dönem içerisinde. Biz bu süreçte e, özellikle normalleşmeye geçtiğimiz bu dönemde beslenmemize daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun için nelere dikkat etmemiz gerektiğinden e, birazcık bahsetmek istiyorum. Özellikle uyku saatlerimizi düzene koymamız gerekiyor. Çok geç saatlerde yatmayı artık sonlandırmamızda fayda var. Çünkü bizim hormonlarımız gece geç saatlerde salgılanmaya başlıyor. Eğer biz bu saatlerde ayaklarda ol-, ayakta olduğumuzda yeteri kadar hormonumuz salgılanmıyor. Bu da hızlı kilo artışına sebebiyet verebiliyor. Diğer bir önemli şey sabah kalkış saatlerimiz. Birçoğumuz şu an on bir on iki gibi kahvaltı saatleri yapmaya başladı. Bunlar da hızlı kilo artışının temel nedenleri arasında. O yüzden sabah saatleri bizim metabolizmamızın en hızlı olduğu saatler. Bu saatlerde muhakkak ki ayakta olmamızda gerek var. Ee, diğer bir husus beslenme öğünümüz. Günlük beş altı öğün olacak şekilde bir beslenme planı oluşturmamız gerekiyor. Ee, bir iki öğünle günü geçiştirmemizde fayda var. Çünkü gündüz süreleri haliyle uzadı, acıkıyoruz. O yüzden ara öğünleri de, e, muhakkak ki eklememizde fayda var. Ee, özellikle hamur işi, tatlılar, kek, börek, çörek, kızartma tarzı gıdalar, fast food gibi ağır yemeklerden uzak duralım dönem içerisinde. Bunlar bize hızlı kilo artışına neden olabiliyor. Ee, bunların yerine sağlıklı atıştırmalıklar koyabiliriz. Ama faydalı diye gereğinden fazla da yemek tüketmeyelim. Özellikle porsiyon kontrolü bizim için çok önemli. Faydalı olabilir ama fazla tükettiğimizde fayda yerine vücudumuza zarar da verebilir bu gıdalar. Beslenmemizde tam tahıllı gruplara yer verelim. Ee, ekmek tüketmeyin demiyorum ama sağlıklı olanları tercih edelim. Tahıllı ekmekleri özellikle sofralarımızda yer verebiliriz biz bu dönem içerisinde. Özellikle mevsim itibariyle, e, çok fazla çeşitli, e, meyvelerle karşı karşıya kalıyoruz. Bunların başında kavun, karpuz geliyor. Faydalı, sağlıklı ama fazla miktarda tükettiğimizde otomatik kilo artışına ya da, e, şeker gibi rahatsızlıklar olan bireyler için daha tehlikeli duruma gelebiliyor. Bir porsiyon meyve, e, yaklaşık kavun karpuz ölçüsünden bir üçgen dilim yediğinizde bir porsiyon meyve şekline tekabül ediyor. Ya da birçoğumuzun, e, e, bahçelerinde ağaçları, meyve ağaçları olmaya başladı. Girip çıktıkça bunları tükettiğimizde hızlı kilo artışıyla karşılaşabilirsiniz. O yüzden meyve tüketiminde ölçüler önemli. Özellikle Ramazan ayından yeni çıktık. O yüzden hani günlük beş altı porsiyon olacak şekilde meyve sebzeyi beslenmemizde muhakkak ki yer vermemizde fayda var. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
Farabi Hastanesi ile kocaman gülümse hayata.